Öf. Sertaç, Taco hadi oğlum lan hazırlanamadınız mı hala ya?
Abi elimizden geleni yapıyoruz. Nihayetinde benim hatam kabul ediyorum ama kalça kıvırma da bir yere kadar. Kadın gibi olmaz abi.
Aa, sen becerirsin Sertaç, senin hamurunda var. Zaten korkmayın. Siz böyle Selin'in yanına aksesuar gibi durun yeter, o kıvırır.
Ya Volkan kayınço yani arkadaş hatırı bir yere kadar yani ailem beni böyle görürse ay öldürürler beni Volkan ya.
<laughs> Oğlum Taco kim tanıyacak lan seni, Antep fıstığı. Şu güzelliğe bak. <laughs> Zaten peçe de var yüzünde. Oo. Bir beş dakika duruverin Selin'in yanında işte.
Arkadaşlar beni seyredin, kendinizi koyuverin falan yani. Ay var ya, ben de şifayı iyicene kaptım ya.
Ya Volkan bak bence Sertaç'a daha çok yakıştı ya. Onlar ikisi yapsa hani ben çekiliversem yapmasam ne olursun ya. Ha?
Hop hop Taceddin ayıp oluyor ama. Anca beraber kanca beraber.
Oğlum lan hadi lan, seyirci beklemez bak coştular ha. Ben gidiyorum hadi yürüyün.
Allah'ım sen benim yüzümü kara çıkarma Rabbi.
Ee, teşekkürler. Ee, ve beklediğiniz o e, muhteşem an geldi. O büyük an.
Arkadaşlar kendinizi müziğin ritmine bırakın, tamam mı?
E,
Hadi abi dalıyoruz.
Hadi.
Hadi.
huzurlarınızda e, efendim Sütçüoğlu muhallebicisi gururla sunar e, Mezdeke.
Allah'ım bir tanıdıklar olmasın ya Rabbim.
Sertaç. Sertaç yorum katmadan benim gibi yap.
Ne yapayım Selin? Başlığım düşüyor. Takke düşecek, kel görünecek diye korkuyorum.
Allah'ın salağı.
Bana bak Selin. Bir daha beraber çalışamayız. Lütfen konuştuklarına dikkat et. Ekip ruhu.
Bravo Sertaç. Kıvırdınız vallahi oluyor. Haydi bakayım evladım. Alkışlayan eller oma. Allah. Elemanya, Beliya, Leyla, Leyla, la, ya Rabbi, Leyla, Lelo. Böyle. Şıppil. Pamuk eller ceplere. Oh. Yapış masalara evladım. <laughs> Yaş mı da kuru mu, hava durumu. Yaş mı da kuru mu, hava durumu. Allah! Bayına karşı oh!
Arkadaşlar bakın yapa yapa da bir şeyler öğreniliyormuş değil mi?
Ya bu benim hoşuma gitmeye başladı ve beni korkutuyor Sertaç.
Saçmalama Taceddin. Genlerimizde var oğlum bizim.
Şişt, bana bak lan. Masaları bir dolaşın, bahşiş hesabı Sertaç. Hadi yavrum dağılın masalara.
Ay yok ben böyleyim. Zaten para için yapmıyorum. Benim içimde var.
İyi fikir abi.
Volkan. Bak benim ateşim iyice yükseliyor falan yani seni uyandırayım. Ne zaman gideceğiz Deniz peki? Gidemezsek akşam eve getireceksin değil mi?
Tabii tabii.
Söz verdin.
Tamam tamam.
Ne var? Ne oluyor burada?
Aa, dansöz falan mı oynatıyorlar?
Ya oynatıyorlar dediğin oynatan bizim oğlumuz.
Aa, mezdeke mi o?
Mezdeke ne? Gel, gel buraya, gel. Gel. Volkan.
Baba, baba, baba.
Allah! Kayınpeder. Şansa bak abi, tam havaya girmiştik ya.
Ne oluyor burada? Anlat bakayım, ne var, ne oluyor?
Ee, babacığım hoş geldiniz. Bu ne sürpriz böyle. <laughs> Ee, baba biz şey yapıyorduk işte müşteri arz talep meselesi, eğlensinler diye yılbaşı eğlencesi yapıyorduk. Hani ekonomik e, parametreler açısından.
Tahsin amca, ne haber?
Aa, Selin.
Ay İbo teyzem, ben grip oluyorum ya. Bana bakarsınız değil mi?
Ya benim dükkanımda dansöz mü oynatıyorsunuz? Rezalet!
Selin, sen bezdeke misin?
Ay hayır İbo teyzem ya. Ben Mezdeke'nin bir üyesiyim falan yani.
Bunlar kim peki?
Ee,
Hey siz kimsiniz bakayım siz? Açın pençelerinizi.
Aslı abla, Tahsin Beyler geldi buraya. Siz bir şey olursa haber verin demiştiniz.
Ee, baba açmasınlar, utanıyor kızlar.
Senden sonra konuşacağız. Açın pencerenizi.
Mahmut, iki sandalye getir anneme babama.
Hadi ya. Tamam Mahmut, ben hemen geliyorum. Hadi görüşürüz. Cem benim gitmem lazım. Babamlar dükkanı basmış.
Nasıl basmış?
Bilmiyorum, beni arıyorlar herhalde, çok fena.
Ne, sevgilim nereye gidiyorsun ya?
Vallahi gidiyorum Cem, ne yapayım? Kameralar etrafta mı?
Oradalar ama çekmiyorlar.
Tamam, bir şey soracağım. Buranın mutfak çıkışı neresi? Şurası. Tamam, hadi görüşürüz. Kusura bakma sevgilim ya.
Ee, ama ben seni burada bekliyorum. İşini halledince sen gelirsin değil mi?
Tamam, ben hazırım.
Muhteşemsiniz yani beyaz bu kadar yakışır. Gerçekten prenses gibisiniz, hatta pop'un prensesi diyebilirim ben size.
Çok teşekkür ederim Şesucuğum. Çok mersi.
Yani e, on dakika sonra Tanyeli çıkacak.
Hı.
Ardından siz bir güneş gibi sahneye doğacaksınız.
Tamam, bekliyorum Tanyeli'yi.
İnanılmazsınız. Kim bu adam? Ben anlamadım ki. Kim bu adam ya ki?
Kim?
Ö- önemli değil. Ee, siz rahat olabilirsiniz. Yani benim yanımda özellikle çok rahat olabilirsiniz.
E, rahatım zaten.
Ee, baba bırak gitsin garibanlar, yazık be.
Sen çal çal bana bak, hadi devam et, devam et. Ya bir yerden tanıyorum bunları ben. Açın şu pencerenizi, açın bakayım. Açın.
Ay ne güzel, herkes buradaymış. İfo'cum, canım, Tahsin Beyciğim, Volkan, iyi yıllar. Ah! Ah! Aa, Sertaç! Sen ne yapıyorsun bu kıyafetle?
Sertaç mı? Erkek mi bunlar?
Nasıl tanıdınız beni Fatoş Hanım böyle?
Gözlerinden.
Bak ben sana dedim abi tanır diye. Gördün mü beni Volkan? Tanındım.
Ee, Allah belanı versin Sertaç.
Aa, dansözler erkekmiş baksana.
Hayda.
Yahu sen de mi tuttuk dükkanda oynatmak için?
Ben yapmayalım dedim Tahsin amca ama Volkan beni zorladı. Utanırım dedim ama dinlemedi beni.
Aa! Taceddin!
Volkan, dükkanı kapa, ortalığı toparla, hemen eve gel. Seninle konuşacaklarım var.
Ben bittim artık, bittim. Benim geleceğe yönelik hiçbir ümidim kalmadı artık.
Aa, merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Ay, bu ne be?
Bir de kızımız var tabii. Sen neredeydin evladım?
Ben e, yaprağı Caz Kafe'ye bıraktım babacığım, yalnız kalmasın, yürümesin diye. Ve şimdi buradan geçerek ben de e, eve gidiyordum.
Biz ekrandan takip ettik zaten. Kalkın, düşün önüme. Eve gidiyoruz hadi. Hadi bakalım.
Sertaç?
Paramızı geri isteyelim.
Dansöz isteriz. Bu ne biçim yılbaşı?
Allah'ım nasıl bir gece bu ya? Böyle yılbaşı olur mu ya? Kabus gibi ya. Selin kurban olayım bir şeyler yap ya.
Ya Volkan benim ateşim falan çıkıyor ya.
Ya Selin bunlar bitirir bizi vallahi bu gece. Hadi ya, hadi canım be.
İyi ya o zaman çal o zaman ya.
Allah Allah. Hadi elleri görelim.
Trafik kilit olmuş Tayyar Hanım. Yürümezsek yetişemeyeceğiz.
Aa, bu ne ayol? Aa! Ağzında sigara, elinde mendil. Bu ne biçim dans etmek?
Amatör galiba, boş verin Tayyar Hanım.
Dur bakayım. Dur bir dakika. Dur ben nasıl izin veririm oryantali ayakları altına almaya müsaade edemem. Çek bakayım şuradan.
Oh, efendim kimleri görüyorum? İşte gecenin sürprizi. Allah Allah. Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvara. Allah'ım sana şükürler olsun, gökten tan yeri düştü. <laughs> Yalvara yalvara, daracık daracık sokaklar. Kızlar misket yuvarlar, kızlara kocan vermiyor. Benim gibi kocaman kırılar. Evet şimdi biraz hızlanıyoruz. Hava Allah. Oh oh. Yampiri yampiri kumbara kumbara çıka. De bari de. Aman aman oh. Maşallah.
Bravo! Bravo!
Volkan, dikkat et canım, düşerken bir yerini kırma, tamam mı?
Nereden düşerken?
Kadının içine düşerken, onu diyorum.
Oo Selin, gölge etme, başka şey istemem senden yani.
Gölge etme, gölge etme. Bak seni paralarım Volkan. Annen bağırdı çağırdı, alttan aldım. Gel göbek at dedin dükkana. Hasta hasta geldim göbek attım. Yeter be. Aa, yılbaşı yılbaşı oha falan oluyorum sana.
Selin abartma yavrum ya. Herkes bakıyor. Aa.
Bitti. Bitmiştir. Ben hastayım. Eve yatmaya gidiyorum Volkan.
Ne bitti?
İlişkimiz. İlişkimiz. Zaten annen de istemiyordu beni. Bundan sonra sadece kapı komşunum, tamam mı?
Ya Selin abartma ya. Aa, ben seni seviyorum. Yavrum benim, hoşlanıyorum. Sen benim cicimsin ya. <laughs> Daha ben seni Deniz Seki'ye götüreceğim.
Ben anlamam efendim. Deniz Teki'ye falan gidemem. Kusura bakma. O bana eve gelmeden kesinlikle seninle görüşmüyorum Volkan. Söz vermiştin ya hani.
Deniz Seki'yi mi eve getireceğim?
Canım ben anlamam. Bunu söz vermeden önce düşünecektin. Değil mi Volkan?
Selin bir dakika ya. Selin gitme. Selin yavrum.
Bak şu dünyanın türlü türlü haline, hiç kimseler çare bulmadı ölüme. Ne gelirse güzelden gelir kuluna.
Sabret Volkan. Gönül elden ne gelir? Allah Allah.
Lafçına çıkar, ona gider, lafçına çıkar, ona gider, zeytini dalı, onu diker, zeytini dalı, onu diker. Evet, ben Volkan Sütçüoğlu ve büyük dansöz, sahnelerin uçan yıldızı Tanyeli. En güzel geceler sizlerle olsun. Hoşça kalın. Allah! Oh!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.